Ne yapıyorsunuz? Sinan eniştenizle aranız nasıl? İyidir inşallah.
İyi iyi.
Umarım yani benim hayatımdaki insanla aranızın iyi olması lazım diye düşünüyorum. Bu arada bana hiç mektup falan atmıyorsunuz ama yayınlarda falan iyi geziyor musunuz?
Aa, mektup atmıyorlarmış. Cık, Allah Allah. Neyse baştan dinleyelim.
Ne yapıyorsunuz? Sinan eniştenizle aranız nasıl? İyidir inşallah. Umarım yani benim hayatımdaki insanla aranızın iyi olması lazım diye düşünüyorum. Bu arada bana hiç mektup falan atmıyorsunuz ama yayınlarda falan iyi geziyor musunuz? Duyuyorum yani bir şeyler. Bak ne yapın biliyor musunuz siz? Hani şimdi isim vermek istemiyorum. Hani benim moderatörlerimle sevgili olanlar falan var ya. Gidin onlarla uğraşın. Ben de az kaldı zaten. Uzun tutukluk sürecinde yakında çıkacağım. Tamam mı? Çıkmazsam da çıkacağım yani. Buranın bir girişi var bir de çıkışı var. Yani bilmiyorum. Bunların hepsini ben biriktiriyorum. Hadi bakalım sonumuz hayır olsun inşallah. Ben çıktığım zaman şimdi ben direkt size yönelmiyorum ama çıktığım zaman o ekran kayıtlarının hepsini teker teker izleyeceğim. Hani bunun bir şeyi olacak biliyorsunuz değil mi? Eminim biliyorsunuzdur. Ne yapıyorsunuz? Sinan eniştenizle aranız nasıl? İyidir inşallah.
İyi iyi. <laughs>